Şu kadarcık biraz.
Onur abi, Aycan, Melis, İlkay e, bir bakar mısınız? Evet.
Tamam.
O şekilde bakın.
Şuna bakar olun.
Ya ben bakarım. Siz geçin.
Akın yumurta kırsana kız.
Tamam.
Tost tost.
Tamam, yumurtanızı yapın abi.
Ee, sizin sözünüzde, nişanınızda, hatta evlilik teklifinizde de olamadım.
İçine mi kıracağız? Tamam.
Sizin de evlilik teklifinizde olamadım. Ama geç de olsa artı bir özür olarak da
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
böyle bir şey hazırladım. Geçin.
Teşekkür ederim.
Elinize, eline koluna sağlık.
Daha üflemeden, üflemeden olmaz.
<laughs>
Gelin beyler. Yabancı kalmayın. Sizin iki kere üfleme hakkınız var. Sizin bir kere üfleme hakkınız var.
Yakacağız mı tekrar?
Ee, yakarız ya.
Evet.
Yo, aynı anda üfleyelim bence.
Aynı anda üfleyelim.
Öyle mi?
Aynen anda.
Evet.
Tabii aynı anda üfleyelim.
Hadi biz o zaman ikiye üfleyelim. Siz o ikiye üfleyin. <laughs> Tamam mı?
Aynen
Ortadaki ne olacak?
Bir şey olmaz ona. O da illaki sağlı sollu üflü gidecek ya.
Abi, bunu düşünmek önemli olan.
Evet.
Hadi.
O yüzden
Aynı anda üfleyelim.
Teşekkür ederiz.
Birazcık daha öne.
e, hep mutlu günler inşallah.
Sen sola geldin. Bu senin.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Aycan kardeşim, bu da senin.
Tamam, teşekkür ederiz.
Bu da bitmedi.
Daha bitmedi.
Sizin ikinizin de haklarını ödeyemem. Ee, benim en güzel zamanlarımda yanımda oldunuz. Ben olamadım. Hem özür mahiyeti. Güllü olması lazım. Aycan, sizin e, en güzel anılarınızın ya da en güzel anınızın fotoğrafınızı buna koymanız dileğiyle.
Teşekkür ederiz.
Aycan burada sen olsan daha güzel olurdu.
Çok güzel.
Bu da sizinki.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Güzel birer fotoğrafınızı yaptıracaktım. Şimdi dedim ki sizin seçerek beğenmeniz daha hoşuma gider diye.
Bunu böyle tutalım ama. Bu, bu kız görünmesin yani.
Çok teşekkür ederim.
Ne olmuş lan?
Aşkım.
Ne güzel oldum öyle sen.
Yetim mi kaldı?
Allah Allah.
Hemen yetiştim.
Vallahi.
Bunu ters gösterelim bence.
Ha?
Bu, bunlar görünmesin.
Ver ben tutayım da sen tutarım.
Ben senin pastayı getirecektim. Tabii. Bugün bu kadar ağlama yeter bence ya.
Bak abla yaptı yapacağım.